Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Hadi bir daha hadi vursana. Ha? Hadi.
Lan oğlum git.
Hadi. Vur. Vursana.
Lan git.
Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Vurayım mı sırtına? Niye vurdun? Ha?
Oğlum bak git. Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git. Bak daha sütü yersin git. Tamam mı?
Ne olacak? Bir şey mi olacak?
Ya sabır, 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 sabır.
Hadi. Aa! Tamam, tamam.
2009'u yazarken de 2 0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki 2 sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar. 40 yapar. 40 yapar. Da 0. Sildiniz. Sildiniz. 0. Sildiniz. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Rusya'ydı. Son bir soru daha soracağım. Kana kırmızı rengi veren madde.
Ne bileyim. Bayrak oğlum, Türk bayrağı olur olacak. Çok güzel.
Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi esnafı Belediye Başkanı Doğan Ürgüp'e öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim biz bunu. Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin adı gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. Müşteri geliyor, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz.
Ya çek şuna bak, Mutlu benim sinirlerimi bozuyorsunuz bak. Ya Mutlu git başımdan, vallahi vuracağım. Ne yapacağım canım? Başımdan git lan! Başımdan gidin lan!
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kim adam? Mutlu şey! Ah! Mutlu bana bir şey oluyor. Mutlu! Mutlu! Mutlu bir şey oluyor bana.
Oğlum. Elini lan. Gel gel.